Sana bir şey soracağım. Kaç zamandır da düşünüyorum. Cevabını da merak ediyorum aslında.
Sor. Ne?
Niye?
Yardım et. Yarın yürümesek mi?
Olur. Yani hani böyle bizimle yürüyecek üçüncü bir kişi bulsak mesela.
Gel beraber yürüyelim.
Vallahi.
Ha? Allah'ım yarabbim.
Ay çok tatlı değil mi ya?
Ben yalnız ölmek istemiyorum.
Yalnız ölmek istemiyor musun?
Evet.
Ya sen söyleyince kafama takıldı. Ben Eda'yı tebrik edeyim. Ona şöyle hayatı boyunca unutamayacağı bir konuşma hazırladım. Onu söyleyeyim.
Allah Allah. Mutlu musun?
Mutluydum. Mutluydum da siz iki pislik benim düğünümü mahvedene kadar. Bir de gelmiş dans ediyorsunuz ya.
Ne?